Selam. Ee, bugün yine boya günündeyiz. Ee, saçımı boyayacağım. Bugün yine ufak bir değişiklik yapacağım. Önce on nokta bir ve dokuz nokta bir kullanırken saç boyasında bugün palette on iki nokta bir ve L'Oreal dokuz nokta biri karıştırarak saçımda deneyeceğim. Ee, saçımda denemeden önce birkaç arkadaşımın bana söylemiş veya sormuş olduğu bir soru vardı. İşte saç rengin koyu, e, açıcı kullanmadan nasıl bu hale getiriyorsun? Zamanla, sabırla ben bu hale getirdim. Özellikle koyu rengi göstereceğim ki, e, inanılmaz derecede bir koyuluk var ve bu saçı ben, e, hiçbir açıcı kullanmadan sadece boyanın kendisinin içindeki açıcıyla bu hale getirdim. Bu bir. İkincisi, yine ben Igor kullanacağım ama Igor sıfır nokta yirmi ikiden çok memnun olduğumu söyleyemem. Ben de inanılmaz derece turunculuk attı. E, on iki nokta birde de deneyeceğim. E, İnşallah, e, onda bu kadar turunculuk at, atmaz. E, bu sefer çok memnun kalırım. E, ben boyayı karıştıracağım. Karıştırdıktan sonra boyama işleminde tekrar görüşmek üzere. Ben şu anda saç boyamı hazırladım. E, kıvamı da bu şekilde. E, rengi de bu şekilde. E, saç boyamaya başlayacağım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Igor'u evet ben beğenmedim ama e, şöyle de bir, e, şey söyleyebilirim. Ben, e, saçımı tamamıyla açmadığım için belki bende böyle bir etki yarattı. E, açıcı kullananlar belki çok memnundur. Dediğim gibi ben tekrar, e, farklı bir boyada yine farklı bir sarı renkte, e, Igor'u kullandım. E, şimdi ben boyamaya başlıyorum. İnşallah geçen seferkiler gibi, e, boyamayı yarıda kesip de bitmiş halini size göstermem. Boyayabilirim çünkü boya kokusu gerçekten çok rahatsız ediyor. Evet, şu anda Ankara'daki evdeyiz. İskenderun'daki evde daha farklıydı. Orada biraz sıcak vardı. Belki burada biraz hava serin. E, beni rahatlatır. E, belki bu kadar tıkamaz. Ben boyamaya başlıyorum şu anda. Öncelikle eldivenlerimi de takayım. Bu arada yine saçlarımı kısa kestirdim ben. Ankara'daki sulardan dolayı çok fazla şekle sokamıyorum. Ee, kısa kullanmayı gerçi seviyorum. Dediğim gibi ben çok fazla böyle ayırmalara falan girmiyorum. Direkt, e, boyamaya başlıyorum. İnşallah boya bu sefer beni çok rahatsız etmez. Ya da herhangi bir yan etkide bulunmaz.
Ee, ben şimdilik buraya kadar boyayayım. Ee, aslında bunu hızlandırabilirdim ama e, onu yapmayacağım. E, direkt boyama işlemi bitirdikten sonra e, sonuçlarını sizlere göstereceğim. E, bu arada ben e, saç boyama işlemini bitirdim. E, şöyle bir şey söyleyebilirim ki daha önceki e, boyadığım boyalar inanılmaz derecede göz yakıyordu. E, ben bu sefer paletliği biraz daha yoğun kullandığımdandır belki, bilmiyorum ama gözlerimde çok fazla yanma olmadı. E, daha önce on nokta bir ve dokuz nokta biri karıştırıp kullandığımda hem nefes almakta çok zorlanıyordum hem de gözlerimde e, inanılmaz derecede e, alerjik reaksiyon oluşuyordu. E, çok şükür e, bunda böyle bir şey olmadı. Bir de şöyle bir şey daha söyleyeyim. İçinde açıcı olduğu için e, saç diplerinde inanılmaz böyle bir yanma olur ama çok şükür bunda da olmadı bende. E, bakalım sonucu nasıl olacak? İnşallah umduğum gibi olur. İnşallah çok kötü bir sonuç çıkmaz. Çok da memnun, memnun kalırım. Şimdilik bu kadar. Bu da saçımın boyadan sonraki e, son hali bu şekilde.